Kendine acaba bir durup düşünüp bunu sordun mu? Kendime ne kadar saygılıyım? İnsanlar hayatta hep kendilerini ötekileştirip, yani kendini bir tarafa bırakıp başkalarıyla olan ilişkilerine odaklanır. Başkalarına ne kadar saygılı olduğun, başkalarına ne kadar alma verme dengesinde olduğun, ne kadar başkalarını önemsediğin, başkaları için ne kadar fedakarlık yaptığın gibi hep başkalarına odaklı, başkalarını özne yaptığımız cümleler oluşturduğumuz hayatlar yaşıyoruz. Ama hep neyi vurguluyoruz? Önce kendine verdiğin değer, önce kendini ne kadar değerli gördüğün. Eğer kendine öz saygın gelişmediyse hep başkalarını tatmin etmek, başkalarını mutlu etmekle yaşayan bir ömür tüketirsin. Öncelikle kendine öz saygını oluşturmalı. Ben neleri severim? Ben nelere değer veririm? Benim düşüncelerim, ben ne düşünüyorum? Benim fikirlerim. Eğer kendinle ilgili öz saygını geliştirmezsen hep başkalarının dikte ettiği bir hayatı yaşarsın. Ama unutma ki öncelikle sen değerlisin. Sen ne kadar değerliysen başkaları da hayatında sana o kadar değer verir. Hadi yorumlara gel.